Arkadaşlar Bedirhan kanalına hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün sizlerle yepyeni bir korku dolu anlar videosuyla da karşınızdayım ve hemen korku dolu.
Arkadaşlar bu hem duyuru hem de korku dolu anlar olacak. Bakın bundan sonra böyle Minecraft şortları giyeceğiz. Enes zaten kendi kanalında duyuruyu yaptı. Enes'in böyle, benim böyle. Enes'in böyle, benim de böyle. İyi. Gösteremedim. İyi. Ah. Ulan benim de böyle. Arkadaşlar.
Ve küçücük Doruk'umuzun da tişörtü de var.
Benimkinin aynısı.
Aynısı zaten onun. Doruk, demek istediğim bir şey var mı? Yok. O şu anda
Havada uyudu.
krize girdi, telefon krizi. Hadi başlayalım istersen, ilk önce ben mi gireyim?
Evet sen gir.
Tamam. Fazla abanmak yok eğer. Şimdi
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Enes şu anda giriyor, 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 giriyor. Acaba olmuyor mu? Oluyor mu? Yok, olmuyormuş artık. Al devam et.
hadi oğlum. Hadi lan. Dur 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 dur. Fazla abanmak yok. Surata yok. Surata yok. Allah belanı. Dur oğlum dur bir dakika. Bedran çeksene bir çekil. Heh. Hayır. Hayır. Ah çekim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ay, ay Allah Allah belanı versin. Allah belanı versin. Arkadaşlar. Oha lan. Bu neydi la? Bu neydi? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. 2 dakika oldu. 2 dakika oldu. Acaba ne olacak lan? Oğlum. Abi! Arkadaşlar dur Enes. Dur, kaydede basacaksın. Kaydede basacaksın. Ay. Dur. Çıkacaktım lan. Neredeyse videodan çıkacaktım. <laughs> Neredeyse şuna şöyle olmuştu.
Kalkamıyorum. Ay!
Kalkan mı geldi?
Kalkamıyorum dedim. <laughs> Videoda şimdi gideceğim, oturacağım orada.
Görüşürüz.